Arkadaşlar merhaba, benim hayatıma hoş geldiniz. Bugün bir koştur koştur piknik hazırlığındayım. Pikniğe gideceğiz inşallah. Şöyle hemen size hazırlığımı göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar tavuklarımı, etlerimi güzel bir şekilde terbiye ettim. Saklama kabıma koydum. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Terbiyesini arkadaşlar daha önce bir tavuk videomda göstermiştim. Aynı terbiyeyi kullandım. Denemek isterseniz. Şuraya hemen domateslerimi, patlıcanlarımı, biberlerimi, salatalığımı koydum. Gördüğünüz gibi şöyle hemen kaşıkları falan da yanına iliştirdim. Bu şekilde. Oğluma da arkadaşlar şöyle mama ve tahıl koydum. Bunu suyla karıştırıp yedireceğim. Bir öğünü bu olacak. Diğer öğününde de şöyle yine küçük kavanoza cici bebe koydum. Bunu yine suyla yedireceğim. Biliyorsunuz ki yaklaşık 1,5-2 yaşına kadar süt içmesi yasak. O yüzden suyla yediriyorum. Şu tahıl karışımının içinde devam sütü var. Bu şekilde. Şöyle şiş 2 tane bulabildim. Herhalde diğer şeylerden alacağız. Şu tahta olan şişler var arkadaşlar. Onlardan alacağız giderken. Şöyle hem plastik bardak koydum. Hem pet bardak koydum. Şöyle cam bardaklarımı koydum. Bunlar piknik bardakları. O yüzden <laughs> niye böyle parlak değil demeyin arkadaşlar. Onları sadece pikniğe giderken kullanıyoruz. Şunun içerisine şöyle derli toplu durması için çayımı koydum arkadaşlar. Şöyle şekerimi koydum. Yine şu küçük kavanozlarda zeytinyağım var. Şunda nar ekşisiyle sirke koydum. Patlıcan salatası için. Tuzumu koydum, biberimi koydum. Bunlar da bu şekilde. Şöyle büyük bir poşetimiz var. Onun içerisinde yerleştireceğim hepsini. Şu leğeni de alacağız. Hem belki bulaşık yıkamada lazım olur. Ya da bulaşık yıkamazsak büyük bir ihtimalle patates salatasını rahat rahat karıştırmak için bize lazım olacak. Şu an başka bir eksiğim var mı düşünüyorum. Sanırım kalmadı. Zaten ekmeğimizi, içeceğimizi dışarıdan alacağız. Şunu da göstereyim size arkadaşlar. Şuna da ben şöyle bir temizlik bezi koydum. Lazım olur diye kilitli poşetime. İçerisine bulaşık süngeriyle bulaşık deterjanımı da koyacağım. Lazım oluyor çünkü. Bu arada şurada da hemen bir sütlaç yapıyorum. Kayınvalidem süt almış taze taze. Görüyorsunuz. 2 litre arkadaşlar süt almış. Ben bu 2 litrenin içerisine 2 çay bardağı pirincimi yıkayıp koydum. Pirinçlerim iyice pişince Yaklaşık 2 su bardağı kadar şeker katacağım. Tabii şekeri yine siz damak lezzetinize göre ayarlayabilirsiniz. İçerisine de arkadaşlar küçük bir püf noktası vereyim sizlere. Vanilin katın bir paket. O kadar lezzetli oluyor ki çok güzel bir tat veriyor sütlacımıza. Bunu da inşallah oğluma yedirir miyim yedirmez miyim bilmiyorum. Yani dediğim gibi süt pek önermiyorlar 1,5-2 yaşını doldurana kadar. Bakacağız duruma göre, belki tadına baktırabilirim. Hazırlık bu şekilde arkadaşlar. Yola çıktığımızda sizlere yine çekerim. Nereye gideceğimiz de size sürpriz olsun. Bakın çok güzel bir manzara. Sizler gelip gezemeyebilirsiniz ama ben elimden geldiği kadar sizleri buralarda gezdirmeye çalışayım. Bakın şu deve şeklindeki kayamız. Tam turistlerin ilgisini çeken bir kaya. Bu yüzden buralarda da gelip turistler devenin üzerine binip fotoğraf çektiriyorlar. Bol bol. Biz şimdi Avanos'a doğru gidiyoruz. Orada da güzel yerleri sizlere çekip göstereceğim inşallah. Bakın kedicik ne bekliyor burada. Yazık, aç kalmış garibim. Şurada ateş yanınca hemen ne olacağını anladı.
Acıktın mı sen? Dur şimdi seni de besleriz. Azıcık bekle. Ne kadar tatlı görüyorsunuz. Orada yattı da suyun içine de düşmese bari.
Ekmek atınca görüyorsunuz hepsi kenara çıktı. Yanımıza gelmeye başladılar. Yazık, ne kadardır aç kalıyorsa. Tüyleri ne kadar parlak, çok güzel. Çok farklı bir ses çıkarıyorlar, görüyor musunuz? Hemen görüp yemeye başlıyorlar ekmekleri.
Bak bak kazlara bak.
<clears throat>